Satıyoruz. İyi. Birçoğunu sattık. Ee, içerisinde bu şekilde döndürebiliyoruz. Malzeme
Boyadın herhalde.
Evet, evet.
Boyadın.
Evet.
Ne kadar zaman aldı Hamza?
Yani çok, çok zaman aldı.
Çok zaman aldı. Bir tane daha yapar mısın?
Ay.
Ya yok mu? Yapma mı? Başka bir şey yaparsın.
Yok.
Sen ne yaptın? Sen ne yaptın burada? Bir şey yaptın mı? Hangisini? İpi mi yaptın? Eyvallah. Eyvallah. Adın ne senin? Ümit. Ümit.
Yapmış olduğun eser hakkında nelerden yaptın bu eseri?
Ee, Pirinç yaptık şeyden. Boyadık. Ondan sonra ım, şey boyadık, çizdik. Eserle böyle yaptık işte. Böyle yaptık. Ya- Yapıştırdık boyadıktan sonra yapıştırdık. Kartonu şey kağıtlarla böyle yapıştırdık, çizdik, boyadık. Sarı bayağı sürdü. Uzun sürdü. Ondan sonra böyle şeyle şöyle turuncu yaptık, boyadık. Ee, ondan sonra çizdik, şöyle peşine kenarına iyice yapıştırdık.
Eseri yaparken neler hissettin? Neler hissettin?
Hmm, Neler hissettim?
Mutlu oldun mu yaparken?
Aynı mutlu oldum bayağı.
Bugün e, sergini gezecekler, ürünleri inceleyecekler. Ne düşünüyorsun?
Hı hı. Çok mutlu düşünüyorum, heyecanlıyım.
Bugün sergideyiz.
Evet.
Ürünlerinizi inceliyoruz.
Evet.
Sen neler yaptın?
Ben şunu yaptım.
Evet, bu ürün nedir? Anlatabilir misin?
Ee, hamurdan yapılıyor. Ee, mesela şeyden yapılıyor. Mesela e, e, evet, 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 ağaçtan yapılıyor.
Ağaçtan mı?
Ağaçtan yapılınca bu, bu hale geliyor. A, a, bu ağaç yapınca bu hale geliyor.
Ne kadar sürdü yapması?
Bu, bir saat iki saat sürüyor. Ee, bunun yapması, e, şey yap, boyaması bir, bir saat iki saat buluyor. Mesela boyadan boya sürüyoruz, boya sürüyoruz. Mesela e, çeşitli boya sürüyoruz. O, o, son, son, sonucunda bu çıkıyor. Mantarları boyadık. Mantarları boyadık üstünde. Mantarları bu, bu şey yapıştırıcı, yapıştırıcıyla yapıştırdık. Arkasından boyadık. Çok iyi hissediyorum. Mutluyum. Varlığım gelmiş. Varlığımız geldiği için çok mutluyuz yani. Varlığımız gelmiş, hoş gelmiş daha doğrusu. Çok iyi arkadaşlarım var. İyi arkadaşlarım var yani. E, diyeceğim bu. Başka bir şey yok yani.
E, duygu düşünceleriniz neler? Bugün burada bir sergi oluyor.
Evet, çok mutluyuz, çok memnunuz.
Yıl boyunca yapılan eserler sergilenecek.
Evet.
E, neler yaptılar?
Vallahi el işi ellerinden gelen yeteneklerine göre yapıyorlar. Hocamızdan da memnunuz. Öğrenciler de çok mutlu buraya geldikleri için. Ben doksan dokuz yılında başlattım eğitimi. Çocuğum şu anda otuz yaşında. Eğitim aldı, yani eve kapatmadık. Hemen hemen hep çocuk, aynı çocuklarla da arkadaşız. Anneleriyle de hocamızla da biz çok mutluyuz yani. Biz de eğitim alıyoruz çocuklar sayesinde, eve kapanmıyoruz.
Güzel olmuş ya. Güzel olmuş.
Özel eğitim öğrencileriyle beraber burada branşımızı icra ediyoruz. Yani el sanatları branşında geri dönüşüme ait bazı ürünler yapıyoruz. Öğrencilerimiz e, kendi yapabildikleri ölçüde hepsini sırasıyla deniyorum e, ve bulduğumuz bütün malzemelerle e, bir ürün çıkartıyoruz. Boyama, kesme, yapıştırma, onları birleştirerek bir bütün meydana getiriyoruz.
E, atıkların e, çöpe gitmeden
Aynen öyle. Yani her şeyi değerlendirebiliyoruz burada. Yani çöpe atılmış olan her şey yeniden bir e, esere dönüşüyor. Evet.
duygu düşünceleriniz neler?
Ee, çok mutluyuz. Ee, hani çocuklarımız bile çok sevindi. Onlara da söyledik aynı şekilde. Değer görmek ayrı bir mutluluk veriyor. Yani bizim için çok önemli Vali Bey'in gelmesi.
Buradan başka neler söylemek istersiniz?
Buradan e, bizim çocuklarımıza her zaman destek olunması, her zaman bizim e, yani desteğimiz olsunlar, en çok onu istiyoruz. Ve şu anda sınıfımızda e, bu sene daha iyi oldu yapılan etkinliklerle. Çok çok daha güzel oldu. Umarım her şey daha iyi olacak.
Burada yapılan etkinlikler e, engelleri aşmanın, sabretmenin, azmin e, örneğini gösteriyor bizlere. Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Aynen öyle, çünkü e, buraya ilk geldiği zaman burada buraya gelen çocuklarımız bizim genelde başka gidecek hiçbir yer yok. Hani e, anaokulu bitiyor, eğitim uygulama bitiyor, mesleki uygulama bitiyor. Daha sonra on sekiz yaş üzerinde gidecekleri bir yer yok. Buraya geldikleri zaman hem aileler dinleniyor, hem çocuklar bir etkinlikte bulunarak zaman geçirebiliyorlar. Birbirleriyle arkadaş olabiliyorlar. E, el becerileri, motor becerileri gelişiyor. Kendileri de çok çok memnun. Yani bizler de çok memnunuz, çocuklar da bu işi severek yapmak ayrı bir memnuniyet veriyor tabii. Ee, şu anda bizim e, okulumuzda özel eğitim bölümünde e, yirmi beş öğrencimiz var. E, üç sınıfımızdan oluşuyor. İşte her sınıfta e, mesela benim sınıfımda on bir öğrenci değişiyor. Her sene öğrenci sayımız da değişiyor tabii.
Öğrenci yaş aralığı nedir?
Öğrenci yaşımız on sekiz yaşından başlıyor, sınırımız yok. Yani kırk yaşında öğrencim de var, kırk dört yaşında öğrencim de var, yirmi iki yaşında öğrencim de var.
Evet, önce